Hasret geçiyor. Şemuz abi, istersen bir tadım yapalım. Vücudum delik deşik ama kollarımda tüm olay. Arkadaşlar şimdi teknelerin olduğu bölüme geldik. Yaklaşık bir 20-25 dakikalık bot yolculuğu yapacağız. Bot biletlerini bir önceki durakta almıştık zaten.
We arrived at the port, so we can get out from the car.
Şimdi bir bot yolculuğu yapacağız.
So we are going to the boat.
What is your name?
Sam.
Sam, rehberimiz Sam bize her şeyi anlattı. Ben de size güzel bilgiler vereceğim. Yüzen Market'e doğru yol alıyoruz. Biz yaklaşık olarak 25 dakikadır yoldayız. Dün tur aldık.
Turun fiyatı 14 dolar.
Tur aldık. Turun fiyatı 14 dolar. 14 dolar. Yolculuğumuza devam ediyoruz bu şekilde. Thank you Sam. Thank you.
You're welcome.
You're talking.
You're welcome.
My YouTube channel Turkish.
Yeah, so this is a very nice village. We are going to the floating village, and so, but I will stop a little bit here for bathroom. And the floating village is just nearby here. It's about 5 kilometers from here to the floating village. Hope to see you here.
Thank you. Welcome to Cambodia arkadaşlar. Kamboçya'ya gelin. Abi Şemuz abimiz ilk coconut suyunu içiyor. Şemuz abi, istersen bir tadım yapalım. Tadım yap. Tadı nasıl Şemuz abi? Nasıl anlatırsın bunu?
İyi ya, fena değil ya. Güzel güzel.
<laughs> Afiyet olsun abi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Abi Şemuz abi coconut'ı arabada içmeye devam ediyor. Şemuz abi çek. Birazdan bota doğru. Birazdan değil arkadaşlar, bota doğru yürüyoruz. Geminin en miçosu bu çocuk. 7 yaşında çocuk, bakın insanlara yardım ediyor. You King. Hello. How are you? Sizler için çatıya çıktım daha güzel görüntüler almak için. Bakın muazzam. Polis şeyi bile gördüm abi. Buraya bildiğiniz şehir kurmuşlar. Bakkalından tutun, polisinden tutun, kaymakamlığına kadar her şey var arkadaşlar. Bakın burası da hastane. Yani sağlık ocağı gibi bir yer. Şu gördüğünüz sarımsı bina. Renk körüyüm ben, tam anlatamıyorum. Ya sarı mı o artık? Açık sarı mı? Neyse fazla üzerinde durmamak lazım. Birazdan şöyle köyün içine giriş yapacağız. Abi çiçekler, böcekler bile var evlerde. Arkadaşlar haliyle yani benim izlediğim kadarıyla, analiz ettiğim kadarıyla bu evlerde su şeyleri de yok. Yani pompalarla nehirden taşıyorlar. Ya da işte bir kovayla nehirden alıp çamaşırlarını yıkıyor insanlar. Ya da yemek yapıyorlar mı nehir suyuyla tam bilmiyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Bu evlerde bunun için bir gün geçirmem lazım. Geçirebilirsem arkadaşlar, yani bu bir tur. Daha sonrasında gelip buraya bir gün bu evlerde bir gün geçirebilir miyim diye bunun araştırmasını yapıp bunun peşine düşeceğim. Duruma göre bakacağız.
Abi inanılmaz. Asya'da gördüğüm en ilginç yapılardan arkadaşlar. Vücudum delik deşik ama kollarımda tüm olay diyor. Abi yağmur bastırdı şimdi. Ya harika bir zamanda gidiyoruz ya. Şu görmüş olduğunuz nehir inanılmaz büyük. Kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten devasa bir nehrin üzerinde yolculuk yapıyoruz. Şu an yüzen evlerin olduğu köye doğru yolculuğumuzu devam ettiriyoruz. Bu bot. Abi biz yine Türklüğümüzü belli edip başkalarından bağımsız bir şekilde buraya geldik. Şöyle oturacağız. <laughs> Allah her yerde Türk'üz abi. Kültür bu abi. <laughs> İçimize işimiz abi. <laughs> Arkadaşlar Semih hocamız arabasını evini satıp buralarda yiyor. Bakın şu an 5 dolara 5 dolara bira alacak. Bakın 5 dolar burada. Aldı birayı.
Gölün ortası, gölün ortasında o kadar olacak ha.
Zengin geziyorsun abi. <laughs>
Semih Hoca bize burayı anlatmaya başlıyor.
Arkadaşlar şu anda Tonle Sap Gölü'ndeyiz. Burası Güneydoğu Asya'nın en büyük gölü. Bu gölün üzerinde yaklaşık 300 tane yüzen köy bulunuyor. Biz bu köylerin en büyüğü olan Kompong Phluk köyünü ziyaret ediyoruz şu anda.
Burada kişi başı 5 dolar verip şöyle bir nehir turu attırabiliyorsunuz. Bu köylü halka destek amaçlı bunu yapabilirsiniz. Yeah.
Handsome boy. Handsome boy.
Handsome? Not handsome. I'm person. Thank you. Thank you. You're a beautiful girl. Thank you. Hello. Bakın arkadaşlar burada 5 yaşında çalışan çocuklar görmeniz mümkün. 7 yaşında kız çocuğu şuradaki tahminimce.
Büyük küçük demeden çalışıyorlar bu şekilde. Turizm yapıyorlar. Abi çocuk da yani 4 yaşında, helal olsun. Maybe later. Ne var abi? Bırak şimdi. Hani? Oha. Baksana nasıl bakıyorlar. Nasıl yüzüyor bunlar böyle bunlarla?
Demek ki bu derede timsah da var.
Köşede bir tane bak bak bak, of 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 of. Of of of, nasıl vuruyorlar?
Sadece değil, onlar vurmazlar.
Fazla derin değil ama bu. Ana ana ana, şuna bak.
Trời cái khao à khao. Đi, bố. Đi vào đây có một chao đặt lên, đặt lên chân.
Şurada.
Adam dolaş 5 dolara burada durak diyorlar. Şu botla gel.
Abi sürüden ayrı takılan şurada bir timsah var. Kocaman. Bakın burada arkadaşlar tavşan kardeşimiz var. Arkadaşlar suyun derinliğinin 3 metre olduğunu söyledi bana. Yağmurlu havalarda bu su daha da yükseliyor ve köylü halkın yaşamı daha da ve köylü yaşamın halkı daha da zorlaşıyor arkadaşlar. Yani yağmur onlar için iyi bir hava durumu, hava koşulu değil. Bunu öğrendim. Drink Cambodian beer.
Yeah.
Cambodia.
Cambodia.
Cambodian. Arkadaşlar bu Kamboçya birası. Bunda arkadaşlar bilginiz olsun. Sodanın içine bira asası karıştırmışlar. Burada milli bir içecek. Gurur. Yeah, thank you. Cambodian. Şöyle sinsice yaklaşacağım ona. Onun insanlara veya hayvanlara yaklaştığı gibi bakın. Bakın arkadaşlar. Şu an gördü onu. Wow.
It's okay, I'm swimming, no problem. Yeah.
Okay.
Okay, thank you. Abi biz yine yerimizi bu şekilde alacağız. Buraya geçeceğiz.
Ha. Ama vardı bir şey yani.
Bunlar ama şunu içiyor, şey yapıyor. Hep herkesin yanında sağında solunda var. Onu durmadan.
Kafası güzeldi ama.
Yani bunlar hep yumuşak abi.
Bu herif de ya da çok farklı bir insan.
Şu yolculukta karşılaşabileceğim, dur konuşamadım. Şu yolculukta karşılaşabileceğim en sevdiğim adamla karşılaştım.
Estağfurullah.
Artık ölsem de gam yemem abi. Harbi diyorum sana.
Ölme de gam da yeme. <laughs> Allah uzun yollar nasip etsin inşallah.
<laughs> Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Devam et.
Abi benim için de öyle ha.
Sağ olasın.
Başka kimle karşılaşsam bu kadar sevinmezdim.
<laughs> Aynen.
Eyvallah fıstık ya, sağ ol.
Ben heyecanlanıyorum bak konuşurken.
Şaka değil yani.
Görüyor musun?
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Böyle bir sevgi yani. Bakın arkadaşlar, bu nehirin üzerinde, yani deniz gibi görünebilir. Ucu bucağı görünmüyor fakat burası nehir arkadaşlar. Burası deniz değil.
Bu açıdan çekeyim.
Bu şekilde köye veda ettik. Şu an başka bir köye gidiyoruz. Yanılmıyorsam. Hadi bakalım. Bro, what is this? Bir tane ver hele yiyeyim ya. What is this? No, no, thank you. Güzel, görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar ben tadına baktım.
But in the I think you school and pagoda.
Balıklı ayı kakolu bir şey yani. Rutubetli Cheetos gibi. Çıtır değil zaten. Tadı bu şekilde. Arkadaşlar şimdi bizi gün batımını izlemek için böyle bir restoranta getirdiler. Restoran fiyatlarını bilmiyorum. Şu an girince hep birlikte göreceğiz. Güneşi burada batıracağız. Şimdi ineceğiz. Başka köy gezmiyormuşuz.
No, we are where is the village? This village school, where is it?
Bize gün batımını izlemek üzere buraya getirdiler. Bakın diğer tur alan insanlar teknede izlerken biz böyle ticarethanede izliyoruz. Bu rehber bayağı gıcık insan. Okulu gezeceğimizi söylediler ve lokal marketi gezeceğimizi söylediler ama bizi restoranta getirdi abi direkt. Sevgili dayılarım da burada. Gün batımını tadını birlikte çıkartıyoruz arkadaşlar.
Merhaba Birkan'ım, merhabalar.
Burada iş adamı Mahmut abi. Şemuz abi var. Şemuz abi nasıl? <laughs> İş adamlarıyla gezdim diyeceğim bu videoda. <laughs> Arkadaşlar bakın bunlar 1 yaşında olan timsahlar. Şimdi burada bebekleri var.
The tick is very.
Evet.
Fotoğraf çeker misiniz ya?
Bakın arkadaşlar. Aman tanrım. Oo, göze bak abi, görüyor musun?
<laughs> Dişleyecek parmağımı.
Biraz kolunu kendine yakınlaştır ha.
Abi ısırmasın. Aa, nasıl kızım?
Bir sabittir lan.
Ha, çektim.
Bana versene abi.
Şuradan tutsan. İstersen koyayım öyle al, rahatsız ol. Sen başkasını al.
Yok ya, almayayım ya. Yazık günah. Strese sokmayalım hayvanı.
Aa bu lan.
Burada <laughs>
<laughs> Oğlum.
bakın burada da arkadaşlar yavruları var.
Durmadan bir şey çıkıyor şimdi. Yazık yine hayvanların kafası. Timsahlar da kapsın.
Sansar mı bu? Bilen var mı?
Emin olamadım. Endonezya'da luwak diyorlar.
Elephant coffee and civet coffee.
Luwak.
Yeah.
How to say your language? This animal?
Sampo Trao.
Sampo Uradum.
Trao.
Bravo.
Trao is fragrant, good smell.
Ha. Is danger.
Yeah. Yeah, sometimes. <laughs> Yeah. But
Timsahı yemiyormuş, bizi kandırdın.
for me, it's not
Et yiyor gözümüzün önünde. <laughs>
Arkadaşlar şimdi biraz önce ablamızla konuştum. Bunun tavuktan daha lezzetli olduğunu söyledi. Hatta
ស្មាននៅក្រោយខ្ញុំទៅថង
bilmeyen bir insan için tavuk eti diye timsah etini yedirebiliriz dedi.
ថាវានៅស៊ី
Çok ilginç. Timsahlar burada.
ក្រាញ់ ណាស់
every day.
Not every day. Yeah.
Yeah, one week, one time.
One week one time. Okay.
It's okay, yeah.
Haftada bir kere yemek yiyor.
Arkadaşlar haftada bir kere ve bir öğün yemek veriyorlar.
Şu an benim gördüğüm en
Buna 6 kilogram et veriyorlar. Bu şekilde besleniyor hayvan.
If you want to see the crocodile more jump, we have some fish or chicken for sale, just $3, and you can like the fish, $3.
Yeah. Yeah. How much? How much? $3.
Yeah, 1 kilo.
1 kilo, yeah.
Yeah. Eat of crocodile.
Evet.
balık, tavuk, et yiyor.
Her şey varmış.
Şu kancalı şeye takıyorlarmış. Abinin bir ip var.
You want to feed the crocodile? Want to try $3.
Hı?
Ne diyor?
One price $3 diyor. Beslemek istersen diyor.
The 3%.
Bir öğün, bir öğün, bir öğün. Bro,
You want?
Bir de biz para
I'm hungry.
<laughs> You hungry then the crocodile?
vermezsek nasıl? I will buy $3 like this.
Yeah, $3. I 2 day I made it. <laughs> You know?
Yeah, okay.
Look, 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 look. Look my skin. Same.
<laughs> Yeah.
Not European, not European.
Oh, no, yeah, I see.
Yeah. Yeah, thank you.
Zone protected. It's about
Ben diyorum ki abi bunlara pazarlık istediğimde bakterilerimiz aynı diyorum.
<laughs> I'm local people.
<laughs> Aynen, local people.
so it's not allowed the tourists to come out from the boat.
<laughs>
Really?
Yeah.
Ah, like a national park?
Arkadaşlar derisi inanılmaz sert. Bu timsah değil, monster arkadaşlar, canavar.
ឈ្នះវា
Şimdi günü harika bitireceğiz. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Ah, hasret kaldım gözlerin. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.